Kemal arama artık beni.
Ne alaka ya?
Özge'ye söyleyeceğim.
Ben ne yaptım ki sana?
Oğlum Ali Atay'a çok benziyor sesi burada.
Evet.
İnanılmaz benziyor. Bir dakika bir daha alacağım.
Artık beni.
Ne alaka ya? Ben ne yaptım ki sana?
Hakikaten ha.
Amacım kötü değildi. Beni yanlış anladın.
Alt yazılan Ali'lerden. Çok iyi olmuş bu arada.
Üzerime çok geldi. Oh, yarın bana, bugün bana, yarın sana.
Kırık mı?
Her yerden silmişsin. Bir de bu
Ya dedim ki gideyim şu kahonu çalayım dedim. Caner buna oturduğu için amına koyup kırdı bunu ya. Şuna bak.
Hangi videoda kırıldığını da söyle istiyorsan.
Şunun haline bak. Büyük orta küçükte kırdı ya. Oturunca içine göçüyor anasını satayım ya. Şurada bir müzik yapayım dedim. Şarkıyı da piç ettik ya.
sana. Her yerden silmişsin. Bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma. Karnım doyar yengenle.
Oha.
Kayboldu sanki resmin. Konuşmayı da kestin. Story atmışsın ama biraz geçseydi.
Oğlum çok iyi olmuş. Yemin ediyorum çok iyi olmuş. Bayağı iyi olmuş. Bak ben de böyle bir şarkı yapmak istiyorum. Ama böyle yaparsam çok izlenmez ya.
Yani.
Daha böyle yok yok.
Kaybederler.
Ama size söz veriyorum 2021'de ben de şarkı çıkaracağım.
Ses de o sonda 10 mu? Oğlum sesi mükemmel lan, manyak mısınız?
Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengen.
Bayağı iyi bu arada.
Fark ettin mi? Feat Ali Biçim and Mesut Can Tomay.
Alt yazı işte.
Ali Biçim sadece nargile üflüyor.
<laughs> Söz ama söz Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'mış.
O zaman okey. Ama klipte de yok Mesut, o yüzden dedim.
Ama Mesut orada altyazıya girmiş belki.
Doğru.
Sen niye Ali Biçim'le Mesut'a böyle yapıyorsun şu anda? Terbiyesizlik değil mi? Belki yarın öbür gün yüz yüze geleceğiz adamlarla.
Hayır ben... İnşallah. Hayır bu komik.
<laughs> Primci köpek ya.
O yüzden.
Şarkı 10 üzerinden kaç? Hemen şeyler alalım. Ototune yok, evet. Tabii ki ototune yok. Ama ben benim şarkımda ototune kullanacağım. Kullanacağım. Ama nasıl kullanacağımı bilmiyorsunuz.
Ne yap?
Söylemem. Onu da çalarlar amına koyayım. O yüzden onu yapmayacağım. 9.9 çünkü sen yoksun. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok iyi ya. Bence de bayağı iyi.
Çok güzel oldu.
Bence de bayağı iyi. Şimdi bizim hazırladığımız, daha doğrusu bulduğumuz son video. 13 yaşında dünya birincisi Türk ve